Çıkacak mıyız? He? Çıkalım mı? Çıkalım mı? Hadi bakalım. Bekle bakalım, bekle bekle. Bekle. Aferin benim kızıma. Hadi bakalım gel. Gel. Aferin benim kızıma, bu tarafa. Nereye gideceksin? Gel. Gel pis ora, ora pis, ora pis, ora pis. Gel. Gel. Çimlere gidelim. Heh, gel. Aferin benim kızım. Mira. Mira. Hadi yürüyelim. Gel yürüyelim. Yürüyelim, yürüyelim, yürüyelim hadi. Koş, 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 koş. Koş, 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 koş. Koş, koş, koş. Aferin benim kızım. Mira, bana bak bakayım be. Bana bak. Bana bak, bana, bana. Hiç bakar mı? Nereye? Nereye gidiyorsun? Koş, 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 koş.